Ellemeden oraya bunu koyalım. Kaldır. Kaldır. Şimdi normal çevirmek için suyumuzu koyacağız. Suyu açar mısın? Koyduktan sonra biraz, ondan sonra hamurumuz çevrilecek. Makinemiz çevirecek onu. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Ondan sonra mayamızı atacağız en son. Ondan sonra hamur hazır olduğu zaman kestarta koyup keseceğiz. Normal kendisi orada yuvarlama haline getiriyor. Ondan sonra orada arkadaşlarım diziyor. Sonra sıcak odamız var, dinlenme odası. Oraya koyuyoruz. Hamur orada kabardıktan sonra 250 derecede pişme aşamasına geçiyor. Ondan sonra pişip hazırlanıyor.
Sen uyursana.
Tamam, alttan ipimizi alalım.
Bakanlığımız proje kapsamında 81 ile 100 ekmek fırını tesisi kurulumu kapsamında Bilecik ilimizde fırın kurulum tesisini gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz bu kapsamda fırıncılık eğitimini alıyorlar. Ekmek üretimini yapıyoruz. Ürettiğimiz ekmekler ilimizdeki taşımalı öğrencilere, ihtiyaç sahiplerine, Kamu kurumundan yapılmaktadır. Öğrencilerimiz ekmek yapım tekniklerini öğreniyorlar. Bir meslek sahibi oluyorlar. Bir kapasitemiz yaklaşık olarak 10.000.
Profesyonel eşyalarla ve malzemelerle desteklenerek fırın ve ekmek çalışmalarını burada devam ediyoruz. Okul olarak ve sınıf olarak. Hocalarımıza verdiği desteklerle ve arkadaşlarımızın yardımlarıyla hem eğlenerek hem de öğrenerek işimizi yeterince yaptığımızı düşünüyoruz. Yaparak ve yaşayarak, kendimizi geliştirerek, üstüne koyarak son derece ilerlediğimizi düşünüyoruz.
Okulumuzun yiyecek ve içecek alanı olan fırıncılık ve mutfak derslerine katılmaktayım. Okulumuzun yiyecek üretim aşamasıyla birlikte mutfak derslerini ve fırın derslerini görüyorum. Fırıncılık hakkında şu an yeni yeni bilgiler edinmeye başladım ve bu müfredatımla ilerlemeye başlıyorum. Ekmek yapımını ve temel üretimini falan görüyoruz şu anda. Kolay kolay aklıma biraz yani artık üretim hakkında bilgiler gelmekte. Yani şu an ekmek yapabilecek durumdayım. Öyle düşünüyorum. Severek yapıyorum ve ayrıyetten çok hevesli ve güzel bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ayrıyetten bütün hamur malzemeleriyle buluşmak bir tek bu yani fırın olarak düşünmemek lazım. Yiyecek alanında birçok dalda herhangi bir meslek sahibi olmak benim için gerçekten çok güzel bir durum.
Kolay gelsin.